Merhabalar, Trakya Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Senem DEMİRKIRAN. Sizlere Doçent Doktor Mehmet Kenan TERZİOĞLU ile birlikte hazırlamış olduğumuz E-Devlet Bilgi Güvenliği Risk Değerlendirmesi adlı çalışmamız hakkında bilgi vereceğim. Çalışmamızın temel odak noktası E-Devlet ve E-Devlet'te yaşanan bilgi güvenliği riskleri. Bu kapsamda bir araştırma yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bu Trakya Üniversitesi bünyesinde bir projenin e, altyapısını oluşturan bir çalışma. İnternet ağlarının yaygınlaşmasıyla siyasi, ekonomik ve toplumsal değişimler yaşanmaya devam etmekte. Teknolojik gelişmeler veri etrafında şekillenen bilgi iletişim teknolojileri pazarında bilginin toplanması, depolanması, iletilmesi ve sunumunda büyük değişiklikler ortaya çıkarmaktadır. Bu durum ulusal ve uluslararası düzeyde kamu ve özel sektör kuruluşlarını sunulan hizmetler kapsamında bilgi iletişim teknolojilerini geliştirme ve benimseme konusunda teşvik etmektedir. Kamu hizmetlerini ve demokratik süreçleri iyileştirmek için bilgi işlem teknolojilerinin kamu idarelerinde örgütsel değişim ve yeni becerilerle birlikte kullanılması, daha iyi bir yönetim elde etmek için bir araç olarak kullanılan bilgi iletişim teknolojilerinin ve internetin kullanılması, devlet hizmetlerinin vatandaşlara daha iyi sunulması, iş dünyası ve endüstriyle gelişmiş etkileşimler, bilgiye erişim yoluyla vatandaşların yetkilendirilmesi veya daha verimli devlet yönetimi amacıyla vatandaşlar, işletmeler ve devletin diğer kollarıyla ilişkileri dönüştürme yeteneğine sahip geniş alan ağları, internet ve mobil bilgi işlem gibi bit araçlarının devlet kurumları tarafından kullanılması, devlet, vatandaşlar ve özel sektör arasındaki bilgi ve hizmetlerin tamamını içermesi E-Devlet'in sahip olduğu tanımlardandır. E, toplumu yönetmekle ilgili tüm sistemi ifade eden yönetişimle ilgilidir E-Devlet kavramı. E, burada e-yönetişim dediğimiz e, yönetişimde e, kamu kurumlarının hizmetlerine ve politika oluşturma işlevlerine katkıda bulunan tüm ilişkilerin hükümet ve hükümet dışı faktörlerin sayısallaştırılmasını ifade eden daha geniş bir kavramdan bahsediyoruz. E-Devlet'le ilgili oluşturulan tanımların ortak özellikleri içinde daha verimli devlet, vatandaşlara daha iyi hizmet ve geliştirilmiş demokratik süreçler yer almakta. E-Devlet'le ilgili daha az yolsuzluk, daha fazla şeffaflık, kamu hizmetlerinde kolaylık ve kamu hizmetlerinde maliyet düşüşü hedeflendiğini görüyoruz hükümet politikası olarak. Devlet hizmetlerinin Çevrimiçi sunulması ve devlet kurumlarının verimliliğini arttırmak için e, B I T kullanımı olarak ifade edilen e-devlet kavramında e, dar anlamda incelediğimiz zaman dijitalleşen kamu işlevlerini ve kurumlarını nitelediğini görüyoruz. E-Devlet yetkisi dahilindeki kişilere devletle çevrim içi ortamda kullanıcıların ihtiyaçlarına göre farklılık gösteren işlem yapma ve e, hizmet sunma imkanı vermekte. E, farklı işlem türleri var E-Devlet içerisinde. İşte devletten vatandaşa, devletten işletmeye, devletten devlete ve devletten çalışana e, olmak üzere. E, devletten vatandaşa çerçevesi ele alındığında E-Devlet'in birinci amacı web sitelerinin kullanımı yoluyla kamuya açık bilgileri daha erişilebilir hale getirerek ve ayrıca bir işlemi gerçekleştirmek için gereken süreyi ve maliyeti azaltarak vatandaşa hizmet etmek ve vatandaşla hükümet arasındaki etkileşimi kolaylaştırmak şeklinde olduğunu görüyoruz. Ele alındığında bilgi işlem tarihi açısından bin dokuz yüz yetmiş dönemine kadar uzandığını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan döneminin başlarında devletler için web tabanlı e, bilgi iletişim teknolojileri vatandaşlara ulaşmak için önemli bir araç olarak değerlendirilmekte. E, devletin vatandaşlara bilgi ve hizmet sunmak için internet ve diğer dijital araçların kullanımını ifade eden e-devlet kavramını bin dokuz yüz doksan döneminin e, sonlarında ortaya çıkardığını görüyoruz. Türkiye'de de bin dokuz yüz doksan dönemi sonlarında e-devlet çalışmaları Kamunet ve Türkiye Ulusal Enformasyon Altyapısı ana planı ile başlamakta. İlk olarak devlet içinde bilgi iletişim teknolojilerinin kullanımı ile ilgili bir kavram olarak gelişme gösteren e-devlet çalışmaları iki bin dönemi ve sonrasında ise vatandaşlara yönelik kamu hizmetleri ile ilgili olan sisteme evrimleşmiştir. Türkiye'de E-Devlet'le ilgili iki bin on altı tarihli E-Devlet hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik çerçevesinde E-Devlet hizmeti hızlı, güvenli, etkili, verimli, şeffaf ve hesap verebilir bir kamu hizmeti olarak karşımıza çıkmaktadır. E-Devlet kapısı elektronik e, platform olarak iki e, şekilde tanımlanmıştır. E, E-Devlet hedeflerine ulaşmada başarının temel faktörleri arasında destek, kapasite ve değer yer almakta. E, aynı zamanda destek kapsamında siyasi iradenin E-Devlet e, konusuna duyarlılığı önem e, arz etmektedir. Baktığımız zaman e, değer kapsamında e, en yüksek değeri sağlayan E-Devlet uygulama türlerinin seçilmesi esastır. E, Türkiye'de de E-Devlet çalışmalarını destekleyici politikaları e, politikalar uygulanmakta ve e, altyapı çalışmaları yoğun bir şekilde gerçekleştirilmekte. En yüksek değerin sağlanması için e, devlet tarafından E-Devlet hizmetleri e, Türkiye'de Dijital Türkiye adı altında genişletilmiş.
Bilgi teknolojileri hükümet performansını iyileştirmenin bir yolu olarak benimsendiğinden ve uygulandığından e, kamu ve özel sektör e, ve vatandaşlar ve diğer hizmet sağlayıcılar ya da alıcılar için bilgi güvenliğinin sağlanması esas olmaktadır. E-Devlet çerçevesinde bilgi güvenliğini yönetmenin kritik unsuru sibernetiğin gelişimiyle birlikte iletişim ve yönetim kavramlarıyla birlikte kullanılmaya başlayan bilginin etkin yönetimi olmaktadır. Bilginin toplanması, işlenmesi, depolanması ve yayılması süreçlerini içeren bilgi sistemi hızla gelişim gösterirken bilgi güvenliği endişelerini ortaya çıkarmakta. Herhangi bir bilginin içeriği, özü, etki derecesi, topluma yarar veya zararı kişi, toplum, devlet dengesini etkilemektedir. bin dokuz yüz elli dönemi itibariyle e, incelendiği zaman verilerin depolanmaya başlamasıyla elektromanyetik saldırılara açık hale gelen e, bilginin e, ARPANET ile depolanan bilgilerin internet aracılığıyla gönderilmeye başlanmasıyla bilgi güvenliği riskleri devletler için önemli bir konu e, haline gelmiştir. Siber güvenlik ve bit güvenliği, bilgi güvenliği kavramını tamamlayan e, iki kavram olarak ortaya çıkmaktadır. Literatür incelendiğinde siber güvenlik kavramının e, bilgi güvenliği kavramı yerine kullanıldığı ve siber güvenlik ile ilgili bilgi güvenliğinin e, ilişkili oldukları ama farklı olduklarını da belirten iki farklı görüş ortaya çıkmaktadır. Türkiye'de siber güvenlik kavramı bilgi güvenliği kavramı yerine kullanılmakta. E, baktığımız zaman e, yapılan çalışmalara e, ve e, araştırmalara. Devlet kamu hizmetlerinin sunumunda devlet, vatandaşlar ve özel sektör arasında yeni etkileşim yolları ortaya koymakta. Bu etkileşimlerde gizlilik, bütünlük, kullanılabilirlik, özgünlük ve hesap verebilirlik altında maksimum bilgi güvenliği ihtiyacı zorunlu kılınmakta. Bilgi güvenliği sistemine ilişkin gereksinimlerin tanımı, kapsamı, politikaları, yönetim ölçütleri, sistemin izlenmesi ve değerlendirilmesi için standartların belirlenmesi gerekliliği e, vurgulanmakta. Şimdi etkili bilgi güvenliği için işlemleri güvence altına alabilen, birlik, bilgiye erişimi koruyabilen ve bilgisayar saldırılarını engelleyebilen güvenilir bir altyapı sistemi, güvenilir dahili süreçler, iyi bir kurumsal güvenlik kültürü gerektiğini belirtmekte. E-Devlet kullanımının artışıyla birlikte bilgi iletişim teknolojilerine ilişkin bazı riskler iş süreçlerine aktarılmakta ve e, bazı e-devlet web sitelerinde ad ve diğer e, özel bilgiler e, ya da vergi kayıtları ve sosyal güvenlik numarası gibi kullanıcıya e, duyarlı verilere oturum açmaya veya e, kaydolmaya gerekli kalmadan, gerek kalmadan web sitesine göz atan diğer kişiler tarafından e, erişilebilir konuma gelebilmekte. Bu da ciddi e, riskleri beraberinde getirmekte bilgi güvenliği ile ilgili olarak.
Bilgi iletişim teknolojileri kullanımı, internet hızlı ve kolay erişilebilir olması nedeniyle çoğu insan için artık bilgiye erişim e-ticaret, eğlence, siyasal katılım ve sosyal medya gibi nedenlerden ötürü vazgeçilmez. İnternet ve bit kullanımının yaygınlaşması vatandaşların devletten kamu hizmetlerinin dijitalleşmesini talep etmelerine neden olmakta. Dijitalleşen kamu hizmetlerinin e-devlet üzerinden sunulması ve bu hizmetlerin kullanımının yaygınlaşması, internet ve sosyal medya kullanımının artmasıyla vatandaşların dijital ortamda kişisel verilerini paylaşması ve yaymasını sonucunu doğurmakta. Bu durumda çok sayıda kişisel bilginin ve bankacılık bilgilerinin güvenlik riskiyle karşı karşıya kalmasına neden olmakta. Şimdi ülkemizin telekomünikasyon altyapısı önemli Türkiye için ama genel olarak baktığımız zaman E-Devlet'le ilgili olarak ülkelerin telekomünikasyon altyapılarının, yasal ve düzenleyici çevrelerinin, mali kaynaklarının, kamu organizasyonlarının bilgi teknolojileriyle ilişkisinin E-Devlet'in etkinliğini belirleyen faktörler arasında sıralandığını görüyoruz. Bilgilerin yaygın olarak depolandığı, iletildiği gerçek teknoloji tabanlı sistemlerin korunmasıyla ilgilenen bit güvenliği, uluslararası standartlara göre bilgi kaynaklarının gizliliğini, bütünlüğünü, kullanılabilirliğini, reddedilmemesini, hesap verebilirliğini, özgünlüğünü ve güvenilirliğini tanımlama, gerçekleştirme ve sürdürme ile ilgili tüm yönlerini tanımlamakta. Ek olarak bilgi kaynaklarının güvenlik altına alınmasıyla bit kaynaklarının güvenlik altına alınması birbirinden farklı olarak karşımıza çıkmakta. Dijital çağda ortaya çıkan güvenlik risklerinin ortaya çıkardığı güvenlik ihtiyaçlarının karşılanmasında tanıma ek özellikler eklenmekte. İlgili literatürdeki çalışma soruları incelendiğinde ise genellikle bunların başarının ne zaman ve nasıl ölçülmesi gerektiği, çevrimiçi olan kamu hizmetlerinin kısa ve uzun vadedeki etkileri, e-devletle ekonomik ve demokratik kalkınma arasındaki bağlantı, e-yönetişim için e-devlet çerçevelerinin belirlenmesi, e-devlet politikalarına ilişkin stratejiler ve uygulamalar, katılım, e-demokrasi ve e-oylama, elektronik hizmet sunumu, mobil hizmetler, uluslararası ve bölgesel proje, en iyi e-devlet uygulamaları, işbirlikçi faaliyetler, yasal yorumlama standartları, e-devletin yasal, toplumsal, kültürel yönleri, vatandaşlarda e-devlet öğretimi ve e-devlete güven başlıkları altında toplandığını görüyoruz. E-devletle ilgili literatürdeki çalışmaların temelinde Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere internette çeşitli portallarda bulunan anketler üstünden gerçekleştirilen ve genellikle vatandaş ve e-devlet kullanımı ile ilgili e, nitel ayrıntılardaki vaka çalışmalarını oluşturduğunu görüyoruz bu yapmış olduğumuz araştırmalarda. Ek olarak e-devletle ilgili çalışma konularında E-Devlet güvenliği ve bilgi yönetimi kapsamında çalışmalar olduğunu görüyoruz e, bu gerçekleştirilen çalışmaların. Türkiye'de de E-Devlet'le ilgili literatürdeki araştırmalara baktı, araştırmalara baktığımız zaman E-Devlet anlayışı ve uygulamalarının e-demokrasi ile ilişkisi, e-katılım, e-yönetişim, e-belediye ve e-devlet kullanımını etkileyen faktörlerle ilgili olduğunu görüyoruz. E-Devlet uygulamasında sorunlar ve çözümler, güvenlik boyutunun belirlenmesi ve kullanım verimliliği başlıklarına da odaklandığını görmekteyiz Türkiye'deki çalışmaların. Bilgi güvenliğinin etkin bir şekilde yönetilmesi E-Devlet gelişiminin başarısı için önemli bir faktör sonuç olarak. E-Devlet kullanıcıları bilgi erişimin doğru zamanda doğru kişilerle sınırlandırılmasını ve işlemlerde, iletişimlerde ve dokümantasyonda yalnızca yasalara uygun verilerin kullanılmasını talep etmektedirler. E-Devlet gibi pek çok çeşitli yeni kamu yönetim uygulamalarında rekabet faktörünün de sistem için dahil edilmesi bilginin etkin yönetimini gerektirmekte. Bununla birlikte bilgi teknolojilerine yapılan yatırımlarda artış gözlemlenmesine rağmen bilgi güvenlik e, uygulamaları ve risk değerlendirme süreçleri asgari düzeyde olmaya devam etmektedir. Bunun temel nedenleri arasında bilgi güvenliği yönetimine rehberlik edecek yol ve sorumluluklara sahip organizasyon yapısının olmaması, E-Devlet'in ilişkilerine ve aşamasına göre yürütülen işlem için bilgilerin sahip olması gereken güvenlik düzeyinin veya ihtiyacının bilinmemesi, kuruluş süreçlerinde gerekli olan bilgilerin depolanması, işlenmesi ve aktarılması için güvenlik kontrollerinin ve risk faktörlerinin tam olarak belirlenmesi, kontrollerin izlenmesine ve verimlilik düzeylerinin ölçülmesine olanak tanıyan gösterge ve ölçütün bulunmaması ve kamu kurumları tarafından sunulan e-devlet hizmetlerinde bilgi güvenliğinin uygulanmasına ve denetimine rehberlik edecek bir bilgi güvenliği yönetim modelinin olmaması yer almakta. Tüm bu çerçevede ele, ele alındığında bilgi güvenliği risk değerlendirmesinin etkin bir şekilde modellenmesi için hiyerarşik yapıya sahip indeks sisteminin kurularak risk faktörlerinin belirlenmesi ve tehditlerin azaltılmasındaki başarı faktörlerinin belirlenmesi ve risk değerlendirme modellerinin ortaya konulması ön plana çıkmaktadır. Çalışmamız Trakya Üniversitesi bünyesindeki bir projenin ön hazırlığı e, demiştim. E, bu çalışma e, sonlandıktan sonra biz bunu e, zaten yayın olarak vereceğiz ama yine de e, E-Devlet Bilgi Güvenliği ile ilgili olarak sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen bize mail atın. E, teşekkür ederiz.